Merhaba arkadaşlar, ben e, Teos Team'den Hüseyin. Yeni bir laptop çekilişi yapıyoruz. Öncelikle Teknosite sponsorumuza teşekkür ederiz bu e, laptop çekilişini bize sağladığı için. Şöyle göstereyim. E, markası Asus, i yedi işlemci, Nvidia yedi yüz kırk ekran kartı var. C elli altı C serisi. Hemen ben size özelliklerini göstereyim. sekiz gigabayt RAM, i yedi işlemci, iki nokta elli var orijinal. Bir terabayt hard disk'i var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ee, şöyle kutusunu falan da göstereyim ben size. Böyle daha yeni açıldı. Şimdi geldi elimize. Format attık bıraktık. altmış, e, Windows yedi altmış dört bit. İsteyene Windows sekiz altmış dört bit kurup gönderebiliriz arkadaşlar. E, yapmanız tek gereken şey Teos Gaming'in sayfasını beğenmek. E, yirmi beş gün içinde sonucu açıklanacak. E, Teos Gaming'i takip ederek birinci, birinciyi açıklayacağız yirmi beş gün sonra. Herkese başarılar, bol şans.